Selam dostlar. Bugün yine muhteşem bir video ile birlikteyiz. Ama videoya geçmeden önce bu kanalda hep birlikte büyüyoruz. O yüzden şimdiden aşağıya bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz her zamanki gibi en az 1905 beğeni olsun. Yorumlarınız da benim için altın değerinde. Tüm yorumları okuduğumu belirtmek isterim. Hadi şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü bu video çok konuşulacak. Galatasaray'da Leroy Sané transferi sonrası durgunluk yaşansa da son günlerde transfer fısıltıları yeniden artmaya başladı. İspanyol basını Atletico Madrid'in savaşçı orta sahası Rodrigo De Paul ile Galatasaray'ın transfer görüşmelerinde önemli aşama kaydettiğini yazdı. Tutto Mercato Web'in iddiasına göre de Atletico ile yollarını ayırmasına artık kesin gözüyle bakılan De Paul'ün rotasını sürpriz bir şekilde Türkiye'ye çevirdiği duyuruldu. Galatasaray'da kadro mühendisliği yapılırken birçok parametre göz önüne alınıyor ancak bunların en önemlisi hiç şüphesiz Şampiyonlar Ligi kalitesinde oyuncular transfer etmek. Tabi gelenler oldukça gidenler de olacak ve olmalı da. Yine de Araplardan bol sıfırlı kontrat teklifleri aldığı iddia edilen Mario Lemina'nın kadroda tutulması bence elzem. Neyse dönelim De Paul'e. Oyuncunun sözleşmesi 2026'da sona eriyor ama İspanyol devi onu artık kadroda düşünmüyor. Bu da Galatasaray'ın elini güçlendiren bir faktör. De Paul geride kalan sezonda 53 resmi maçta forma giydi. Evet, tam 53 maç. Bu da onun yalnızca bir pasör değil aynı zamanda bir terminatör olduğunu kanıtlıyor. İstatistik kağıdında 3 gol 10 asist yazıyor ama De Paul'ü sadece rakamlarla anlatmak eksik kalır. Onun sahadaki varlığı, agresif pres ve kilit paslar konusunda Galatasaray'ın elini çok güçlendirecektir. Modern 8 numara tanımına birebir uyan bir profil Rodrigo. Oyuncuyla Milan'da yakından ilgileniyor. Bir diğer tehdit ise Suudi Arabistan kulüpleri. Araplar yine lüks kontratlar, astronomik rakamlar ve sonu gelmeyen vaatlerle Rodrigo'yu cezbetmeye çalışıyorlar. Ama futbolcu cephesinden gelen sinyaller Galatasaray için umut verici. Zira De Paul, İspanya kaynaklı haberlere göre sportif rekabetin olduğu bir projede yer almak istiyormuş ve Galatasaray bence bu projeyi ona sunabilecek birkaç kulüpten biri. Peki sizce Galatasaray Rodrigo De Paul transferini tamamlamalı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. De Paul gelsin diyenler de videoyu beğensin. Galatasaray'da son dönemin popüler konusu Victor Osimhen takımda kalacak mı gidecek mi olsa da taraftarın algısını yönlendirmeye çalışan bir güruh Mauro Icardi'yi neredeyse çırak çıkarmaya çalışıyor. Açık konuşayım, Osimhen çok büyük futbolcu, harika oyuncu ve umarım bizimle devam eder. Ancak hem iki oyuncunun da prime dönemlerini kıyasladığımda hem de Galatasaray performanslarına göz gezdirdiğimde şunu çok net söyleyebilirim ki Mauro Icardi bir Galatasaray efsanesi. Filmi biraz geri saralım. 2022 yazında Galatasaray tarihinin en kötü sezonundan henüz çıkmışken yeni sezon hedefini çoktan belirlemişti. Kaçınılmaz bir şampiyonluk. Bu hedef doğrultusunda takıma takviyeler yapılmaya başlanmış ve gol bölgesi için uçaktan inen ilk isim Seferovic olmuştu. Burada bir teşekkür de Haris Seferovic'e yollamak lazım gelir. Zira kendi performansının yarısı kadar dahi oynayabilseydi Galatasaray ve Icardi buluşması belki de asla yaşanmayacaktı. O sezonun başlarında bir başka aidiyet timsali Gomis'in kritik golleri yarışta tutmuştu Galatasaray'ı. Ancak 2022 sonbaharında Galatasaray'a baharı yaşatacak bir süper yıldız indi İstanbul semalarına. Mauro Icardi.
Ligin 3'te 1'lik kısmı bittiğinde sırtına henüz parçalıyı geçirmemiş durumda olan Icardi gollerine Galatasaray'da galibiyet serisine başlayarak sezonu domine etmişti. İnanılmaz kafa golleri, sahayı 360 derece gören muhteşem asistleriyle Galatasaraylıların aşkı olmuştu Mauro Icardi. Ancak gelen şampiyonluğun tadını bile çıkaramayan taraftarın hakkında tek bir soru vardı. Mauro bizimle kalacak mı? İşte hikayenin bu kısmı çok önemli. Zira Galatasaray'ın ikonik futbolcusu olan Icardi, Florya'nın soyundan mıdır bilinmez, Metin noktaya dönüverdi birden. Arap takımlarından gelen astronomik rakamları ben sadece Galatasaray'da oynamak istiyorum diyerek reddeden Icardi, sarı kırmızılı formayı yeniden giymek için çok büyük fedakarlıklar yaptı. Kolay değildi tabii Galatasaray taraftarının sevgilisi olmak. Galatasaray'la Icardi arasındaki aşk o kadar büyüktü ki Wanda Nara'nın Arjantin'e dönelim teklifinde dahi Galatasaray'ı seçti Mauro. Herkesin bildiği bu süreci niye anlattın be adam diyenler vardır elbet aranızda. Anlattım çünkü bazı medya designerları Icardi sakatlıktan dönecek, nasıl döneceği belli değil, o yokmuş gibi plan yapmak gerek. Zırvalarına kendilerini çok kaptırmış durumdalar. Birincisi, Icardi sahalara çıktığında yeni sezonda en az 35-40 kez çaldırır Aşkın Olayım şarkısını. Ancak asıl mesele Icardi muhteşem bir ilk sezonun ardından 30 milyon euro maaşı reddedip Galatasaray'a imza atacak kadar seviyorsa Galatasaray'ı, o güruh bilsin ki Galatasaraylılar da en az o kadar seviyor Icardi'yi. Osimhen olmazsa yanarız, biteriz diye bir durum yok, olamaz. Osimhen gelse de takımın başrolü Icardi olacaktır. Ve burada asıl mesele de şu: Victor Osimhen Galatasaray'a gelmezse Galatasaray asla büyük bir santrafor transferi yapmanın peşine düşmemeli. Icardi sezonun başında tam randıman veremese bile Alvaro Morata o dönemde ligin içinden geçecek çapta bir yıldız zaten. Galatasaray özellikle de Sané'nin kadroya katılmasıyla birlikte sağ bek, stoper, kaleci ve 10 numaraya büyük bütçeler ayırarak Şampiyonlar Ligi'nde yıllar sonra bir çeyrek final, hatta belki de yarı final görebilir. Yeter ki planlama konusunda hata yapmayalım ki Sané transferi bu sezona çok iyi hazırlanıldığını gösteriyor. Tekrar söylüyorum, Osimhen Galatasaray'a imza attığı gün karşılamaya giden taraftarlardan biri de ben olacağım. Ancak o gün gelmese bile elimizde dünya çapında bir golcü, hatta iki golcü olduğunu unutmadan gerçekten ihtiyaç duyduğumuz mevkilere transfer yapmamız lazım. Galatasaray'ın kaptanı Icardi, yeni yıldızı Sané, Davinson Sanchez, Lucas Torreira, Lemina, Sara, bunlar gerçekten çok önemli futbolcular. Doğru eklemelerle Şampiyonlar Ligi'ni sarı kırmızıya boyamak kaçınılmaz olacaktır. Oraya da girelim biraz. Bu video dertleşme videosu. Beğenilerinizi de eksik etmezseniz mutlu olurum. Bildiğiniz üzere YouTube algoritmasında beğeni sayısı videonun öne çıkarılmasında büyük önem taşıyor. Abone olursanız da Ciro kadar tatlı olur. Bu arada Ciro'nun yokluğuna da nasıl alışacağız bilemiyorum. Çocuk oralarda şakayda şakay diye sızlanırken maç sonu galibiyetinde Ciro'suz kutlamalarda eksik bırakacak bizi. Maskotumuz oldu resmen. Dönelim konumuza. Bu Şampiyonlar Ligi için kadro oluşturalım diyorum. Kalede Günay, ikinci kaleci olarak büyük güven verse de Avrupa tecrübesinin neden önemli olduğunu bilen biri olarak o bölgeye takımın seviyesini arttıracak bir transfer yapmamız gerek bence. Savunmada Abdülkerim Bardakçı'nın artık 31 yaşına geldiğini de hesaba katarak Davinson Sanchez'e eşlik edecek çapta bir stoper alınabilir. Sağ bek için Boy ciddi ciddi konuşulsa da Sacha olmasa bile o bölgede Şampiyonlar Ligi seviyesine bir takviye olumlu olacaktır. Orta sahamız zaten taş gibi.
O bölgeye bence yaşı geçkin oyuncular eklemek yerine alternatif oyuncuları potansiyel yeteneklerden seçmemiz çok daha iyi olacaktır. Nasıl Kroos ve Modric iyi giderken Real Madrid o bölgeyi Tchouaméni'lerle, Camavinga'larla desteklediyse biz de Torreira, Lemina, Sara üçlüsünün etinden sütünden yararlanırken bir iki sezon sonra onların boşluğunu rahatça doldurabilecek, hatta çok daha ötelerine geçebilecek potansiyelli yeteneklere yönelmeliyiz. Sağ kanatta Leroy Sané zaten mükemmel bir seviye artırıcı hamle oldu. Solda da Barış Alper Yılmaz çok iyi bir Şampiyonlar Ligi sezonu geçirerek kendisine biçilen bonservis bedellerini çok rahat 50'lere çıkarabilir. Icardi dediğim gibi Galatasaray'ın olmazsa olmazı. Osimhen kalırsa Icardi Osimhen'li bir kurguya dönülecektir. Benim Osimhen'li ve Osimhen'siz iki şablonum var. Victor Osimhen kalırsa 3-4-1-2 kaçınılmaz olur. Gittiği takdirde de sezonun son bölümünde rakiplerimize göz açtırmayan 4-3-3 ana plan olacak gibi görünüyor. Şimdi bu formasyonları ekrana getirmeden önce gelmesi düşünülen transferleri kadroya katacağım. Sonra yok o geldi mi ki kadroya yazdın diye muhabbetler dönmesin chatte. 3-4-1-2'de kalede Ter Stegen, üçlü savunma Pavlovic, Davinson Sanchez, Lemina, sağ kanat Barış Alper Yılmaz, merkez Sara Torreira, sol taraf Eren Elmalı, 10 numarada Leroy Sané, ileri uçta da Victor Osimhen'le Icardi'yi düşündüm. Gelelim 4-3-3 formasyonuna. Burada transfer hamleleri çok daha başka olacaktır. Kale yine Ter Stegen, sağ bek Sacha Boey, stoper Davinson Sanchez, Pavlovic, sol bek Eren Elmalı. Orta üçlü Lemina, Torreira, Sara, sağda Leroy Sané, solda Barış Alper Yılmaz, ileride Mauro Icardi. Bakalım gelecek günler bize neler getirecek? Siz de gelmesini istediğiniz oyuncularla ilk 11'lerinizi belirleyip yorumlara yazın. İçlerinden en beğendiğim yorumu sabitleyeceğim. Daha çok kişiye ulaşsın. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olursa çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.